Aile dinamiklerini yönetmek, özellikle anlaşmazlıklar ortaya çıktığında zor olabilir. Bu video, sevdiklerinizle zorlu konuşmaları ele almak, açık iletişimi teşvik etmek ve ortak bir zemin bulmak için pratik tavsiyeler ve stratejiler sunar. Merhaba! Bugünkü videomuzda zorlu aile tartışmalarında nasıl yol alabileceğimizi konuşacağız. Aile içindeki tartışmalar bazen hepimizin baş etmekte zorlandığı durumlar yaratabilir. Ancak doğru adımlarla bu tartışmaları çözüme kavuşturmak mümkün. Bu videoda aktif dinleme, doğru zaman ve yeri seçme, net beklentiler ve sınırlar belirleme, ortak noktalar bulma ve açık ve esnek kalma gibi adımları ele alacağız. Hadi birlikte bu adımları keşfedelim ve aile içi iletişimimizi güçlendirelim. Aktif dinlemenin önemi. Aile içindeki tartışmalar genellikle birbirimizi tam olarak anlamadığımızda başlar. Karşımızdaki kişinin sözlerini duyuyor olabiliriz. Ama gerçekten dinliyor muyuz? İşte aktif dinleme tam da burada devreye giriyor. Aktif dinleme, sadece söylenen kelimeleri duymak değil, aynı zamanda karşımızdaki kişinin duygularını, beden dilini ve söylemek istediklerini tam olarak anlamaya çalışmaktır. Bu, tartışmaları çözüme kavuşturmak için atılan ilk ve en önemli adımdır. Aktif dinleme teknikleri. Peki, aktif dinlemeyi nasıl uygulayabiliriz? İşte birkaç pratik teknik. Parafraz yapmak. Karşınızdaki kişinin söylediklerini kendi kelimelerinizle tekrar edin. Örneğin, yani sen şunu mu demek istiyorsun? Gibi. Bu, hem anladığınızı gösterir, hem de yanlış anlamaları önler. Açıklayıcı sorular sormak. Anlamadığınız veya net olmayan noktaları sorarak açıklığa kavuşturun. Örneğin, bu konuda biraz daha detay verebilir misin? Gibi. Bu, karşınızdaki kişinin kendini daha iyi ifade etmesine yardımcı olur. Duyguları kabul etmek. Karşınızdaki kişinin duygularını anladığınızı ve kabul ettiğinizi gösterin. Örneğin, bu durum seni gerçekten üzmüş olmalı. Bunu anlıyorum. Bu, kişinin kendini değerli ve anlaşılmış hissetmesini sağlar. Aktif dinlemenin faydaları. Aktif dinleme, tartışmaları çözüme kavuşturmak için bir köprü görevi görür. İşte bazı faydaları. Yanlış anlamaları önler. Karşınızdaki kişinin ne demek istediğini tam olarak anlamak, yanlış anlamaları engeller. Güven oluşturur. Dinlendiğini hisseden kişi, kendini daha güvende ve değerli hisseder. Çözüm odaklı bir ortam yaratır. Aktif dinleme, tartışmaları kavgaya dönüşmeden çözüme ulaştırır.
Doğru zaman ve yerin önemi. Zorlu aile tartışmalarında konuşmamın nerede ve ne zaman yapıldığı sonucu büyük ölçüde etkiler. Yanlış bir zamanda veya yerde başlayan bir tartışma daha da büyüyebilir ve çözümden uzaklaşabilir. Bu yüzden doğru zaman ve yeri seçmek, sağlıklı bir iletişim için ilk adımlardan biridir. Doğru yeri seçmek. Tartışmalar için sakin ve özel bir ortam seçmek, herkesin kendini rahat hissetmesini sağlar. İşte dikkat etmeniz gerekenler. Sakin bir ortam. Gürültülü veya kalabalık yerler, dikkatinizi dağıtabilir ve stres seviyenizi artırabilir. Evin sessiz bir köşesi veya huzurlu bir park gibi sakin bir yer tercih edin. Özel bir alan. Tartışmanın başkaları tarafından duyulması, tarafların kendini baskı altında hissetmesine neden olabilir. Bu yüzden özel bir alan seçmek önemlidir. Doğru zamanı seçmek. Tartışmalar için doğru zamanı seçmek de en az doğru yeri seçmek kadar önemlidir. İşte dikkat etmeniz gerekenler. Herkesin hazır olduğu bir zaman. Tartışmaya katılacak herkesin fiziksel ve duygusal olarak hazır olduğu bir zaman seçin. Örneğin, yorgun veya stresli olduğunuz bir anda tartışmaya başlamak, olumsuz sonuçlar doğurabilir. Dikkat dağıtıcıların olmadığı bir zaman. Telefon, televizyon veya diğer dikkat dağıtıcıların olmadığı bir zaman seçin. Bu, herkesin tamamen odaklanmasını sağlar. Doğru tonu ayarlamak. Doğru zaman ve yeri seçmek, tartışmanın tonunu da olumlu yönde etkiler. İşte dikkat etmeniz gerekenler. Sakin ve yapıcı bir ton. Tartışmaya başlarken sakin ve yapıcı bir ton kullanın. Bu, karşınızdaki kişinin de aynı şekilde yanıt vermesine yardımcı olur. Açık ve net ifadeler. Duygularınızı ve düşüncelerinizi açık ve net bir şekilde ifade edin. Bu, yanlış anlamaları önler ve çözüme daha hızlı ulaşmanızı sağlar. Net beklentiler ve sınırların önemi. Zorlu aile tartışmalarında herkesin ne beklediğini ve hangi sınırlar içinde kalacağını bilmesi, tartışmanın daha yapıcı ve odaklı olmasını sağlar. Bu, hem duygusal çatışmaları önler, hem de çözüme daha hızlı ulaşmanıza yardımcı olur. Tartışma için temel kurallar belirlemek. Tartışmaya başlamadan önce, herkesin uyması gereken temel kurallar belirlemek, sağlıklı bir iletişim ortamı yaratır. İşte dikkat etmeniz gerekenler. Sırayla konuşmak. Herkesin söz hakkı olduğunu ve sırayla konuşulacağını belirleyin. Bu, herkesin kendini ifade etmesine olanak tanır. Yüksek sesle tartışmamak. Tartışmanın ses tonunu yükseltmeden, sakin bir şekilde devam etmek, herkesin kendini güvende hissetmesini sağlar. Kişisel saldırılardan kaçınmak. Tartışma sırasında kişisel saldırılara veya suçlamalara yer vermemek, odak noktasının çözümde kalmasını sağlar. Birbirinin görüşlerine saygı duymak. Herkesin farklı düşüncelere ve duygulara sahip olabileceğini kabul etmek, tartışmanın daha sağlıklı ilerlemesine yardımcı olur. İşte dikkat etmeniz gerekenler.
Empati kurmak. Karşınızdaki kişinin duygularını ve düşüncelerini anlamaya çalışın. Örneğin, senin bu konuda böyle hissetmeni anlıyorum gibi ifadeler kullanın. Farklılıkları kabul etmek. Herkesin farklı bakış açılarına sahip olabileceğini kabul edin ve bu farklılıklara saygı gösterin. Ortak bir hedef belirlemek. Tartışmanın amacını netleştirmek ve ortak bir hedef belirlemek, herkesin aynı yöne odaklanmasını sağlar. İşte dikkat etmeniz gerekenler. Hedefi netleştirmek. Tartışmanın amacını açıkça belirleyin. Örneğin, bu tartışmanın amacı, aramızdaki sorunu çözmek ve daha iyi bir iletişim kurmak gibi. Çözüm odaklı kalmak. Tartışma sırasında çözüm odaklı kalmak, herkesin enerjisini olumlu yönde kullanmasını sağlar. Ortak noktalar bulmanın önemi. Zorlu aile tartışmalarında herkesin farklı düşünceleri ve duyguları olabilir. Ancak bu farklılıkların arasında ortak noktalar bulmak, tartışmanın daha olumlu ve işbirlikçi bir şekilde ilerlemesini sağlar. Ortak değerler ve hedeflere odaklanmak. Herkesin paylaştığı değerler ve hedefler, tartışmanın temelini oluşturur. İşte dikkat etmeniz gerekenler. Paylaşılan değerleri keşfetmek. Aile üyelerinin ortak değerlerini, örneğin sevgi, saygı, güven, belirleyin ve bu değerler üzerine odaklanın. Ortak hedefler belirlemek. Tartışmanın amacını herkesin kabul edebileceği bir hedefe yönlendirin. Örneğin, aramızdaki ilişkiyi güçlendirmek gibi. Ortak deneyimleri hatırlamak. Geçmişte yaşadığınız olumlu deneyimler, tartışmanın tonunu yumuşatabilir ve herkesin birbirine yakınlaşmasını sağlayabilir. İşte dikkat etmeniz gerekenler. Olumlu anıları hatırlatmak. Geçmişte birlikte yaşadığınız mutlu anıları hatırlayın ve bu anıların gücünü kullanın. Örneğin, geçen yıl birlikte yaptığımız o tatilde ne kadar eğlenmiştik, değil mi? Gibi. Birlikte başardıklarınızı vurgulamak. Aile olarak birlikte başardığınız şeyleri hatırlayın ve bu başarıların gücünü kullanın. Ortak noktalar bulmanın faydaları. Ortak noktalar bulmak, tartışmanın daha olumlu bir şekilde ilerlemesini sağlar. İşte bazı faydaları. Olumlu bir atmosfer yaratır. Ortak noktalar, tartışmanın tonunu yumuşatır ve herkesin kendini daha rahat hissetmesini sağlar. İşbirliğini artırır. Herkesin aynı yöne odaklanması, çözüm için işbirliği yapmayı kolaylaştırır. Duygusal bağları güçlendirir. Ortak değerler ve deneyimler, aile üyeleri arasındaki duygusal bağları güçlendirir. Açık ve esnek kalmanın önemi. Zorlu aile tartışmalarında herkesin farklı düşünceleri ve beklentileri olabilir. Ancak açık ve esnek kalmak, bu farklılıkları aşmanın ve çözüme ulaşmanın en etkili yollarından biridir. Tartışmalarda uzlaşmanın önemi. Tartışmalar sırasında herkesin kendi fikrinde ısrar etmesi, çözüme ulaşmayı zorlaştırabilir. İşte dikkat etmeniz gerekenler. Uzlaşmaya açık olmak, herkesin kendi fikrinden biraz ödün vermesi, ortak bir çözüm bulmayı kolaylaştırır. Örneğin, belki de her ikimiz de biraz taviz vererek ortak bir noktada buluşabiliriz gibi. Esnek düşünmek.
Kendi bakış açınızı değiştirmeye veya genişletmeye açık olun. Bu, yeni çözüm yolları keşfetmenizi sağlar. Perspektif değiştirmenin gücü. Karşınızdaki kişinin bakış açısını anlamaya çalışmak, tartışmanın daha yapıcı ilerlemesine yardımcı olur. İşte dikkat etmeniz gerekenler. Empati kurmak. Karşınızdaki kişinin duygularını ve düşüncelerini anlamaya çalışın. Örneğin, senin bu konuda böyle hissetmeni anlıyorum gibi ifadeler kullanın. Farklı bakış açılarını kabul etmek. Herkesin farklı bir perspektife sahip olabileceğini kabul edin ve bu farklılıklara saygı gösterin. Herkes için faydalı çözümler aramak. Tartışmanın amacı sadece kendi istediğinizi elde etmek değil, herkes için faydalı bir çözüm bulmaktır. İşte dikkat etmeniz gerekenler. Ortak çözümler bulmak. Herkesin ihtiyaçlarını ve beklentilerini dikkate alan bir çözüm arayın. Örneğin, her ikimiz de mutlu olabileceğimiz bir çözüm bulalım gibi. Kazan kazan yaklaşımı. Herkesin kazançlı çıkacağı bir çözüm bulmaya odaklanın. Bu, tartışmanın daha olumlu bir şekilde sonuçlanmasını sağlar. Zorlu aile tartışmalarında yol almak her zaman kolay olmayabilir. Ancak doğru adımlarla bu tartışmaları çözüme kavuşturmak ve ilişkilerimizi güçlendirmek mümkün. Eğer bu video size ilham verdiyse, beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.